Sayın Muharrem İnce seçimleri kazansaydı bakanlık almayı planlıyor muydunuz? Sağlık Bakanlığı gibi.
Evet. Evet, söyledim bunu, açıkça da söyledim. Yıl 2018 seçimlere gideceğiz. Ben milletvekilliği adaylığı başvurusunda bulunmadım. Yani 2011, 2015 5 ay, yine 2015 1 Kasım'da toplam 7 yıl kesintisiz milletvekilliği yaptım ve ben Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verebileceğim her şeyi verdiğimi düşünüyorum. Yani şu an 58 yaşındayım. Şu anda da mesela ben kendim bir başvuruda bulunmayacağımı milletvekilliği için defalarca söyledim. Ancak zorunluluk hasıl olur ya da parti bir görev verir, ayrı konu. Ama ben rızamla gidip de ben milletvekili olmak istiyorum diye başvuruda bulunmayacağım. Şu an
Bunun genel başkan adayı olup, daha doğrusu aday adayı olup seçilememenizle bir ilişkisi var mı?
hayır, tam tersi. Ondan çok önce ben bunu söyledim.
Hı hı.
Ondan çok önce söyledim.
Tamam.
Çünkü ben Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekili olarak vereceğim her şeyi verdim. Kanun tekliflerim, yaptığım konuşmalar, verdiğim önergeler, performansım, her şeyimi tükettim orada. Verdim. Defalarca, birkaç kere verdim. O yüzden bir daha milletvekili olmayı düşünmedim. Gün geldi, yasa değişti. Zaten milletvekili olanlar bakan olamıyordu. Milletvekiline istifa edilmesi gerekiyordu. Herkes çok şaşırdı benim niçin milletvekili olmadığımı düşündüler. Ben dedim ki ben bakan olmak istiyorum. Muharrem İnce kazanacak, ben de Sağlık Bakanı olmak istiyorum diye bir söylemim var. Hala o söylemimin arkasında duruyorum. Ben bu ülkeye Sağlık Bakanı olarak, Milli Eğitim Bakanı olarak çok iyi hizmet edebileceğimi düşünüyorum. Kısmet olur, olmaz ayrı konu tabii.
Peki olmayınca da bir diğer icra kurumu olan Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na talip oldum. Nereye talip oldunuz?
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday adayı oldum.
Ancak gösterilmediniz.
Gösterilmedim. Evet. Orada da tabii farklı bir durum vardı. Benim aslında ruhum yerel yönetimler ya da belediyeler üzerinde çok olgunlaşmış bir ruh değil.
Hı hı.
Daha çok genel siyasetten hoşlanıyorum ama bazen görev gelir sizi bulur. Siyasette şartlar değişir. Görev gelir sizi bulur. Siz de o göreve amenna dersiniz, baş tacı dersiniz. Mersin'de de o dönemde biliyorsunuz MHP tarafından yönetiliyordu ve çok acı bir olay yaşamıştım ben. 15 yıl yönettiğimiz Mersin Büyükşehir'ini benim milletvekilliğim döneminde kaybetmiştik.
Hı hı.
Onun acısını ben çok iyi biliyorum. Elbette benim de payım vardır, benim de eksiğim vardır. Hiç geri durmam. Ve ömrüm boyunca da bunu telafi etmeye o dönemde çalıştım. Ve öyle bir an geldi ki biz bu işi Aytuğ Atıcı ile yaparız noktasına gelindiği için ben de aday adayı oldum. Ama daha sonra siyasi koşullar değişti.
Gösterilmediniz.
Gösterilmedik. Evet.